Vali Selçuk Aslan, Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Ek Hizmet Binası'nda düzenlenen toplantıda İl Emniyet Müdürü İbrahim Ergüder'den iki bin yirmi dört yılında gerçekleştirilen çalışmalar ile iki bin yirmi beş yılında planlanan faaliyetler hakkında briefing aldık. Selçuk Aslan burada yaptığı konuşmada polis teşkilatının başarısından dolayı kutlayarak devlet olmanın ilk kuralı kamu düzenini tesis etmek, vatandaşın can ve mal emniyetini sağlamak, Türkiye genelinde de bakanlığımızın yaklaşımı çerçevesinde suç olaylarında ciddi bir azalma gözlemleniyor. İlimiz Düzce bu konuda lokomotif olan illerden bir tanesi. Bu konuda başarı sizlerin arkadaşlar. Kendinize ne kadar gurur duysanız azdır. Alınan tedbirlerin hayata geçmesi sizin irade ve kararlılığınızla yapacak çok işimiz var. Daha iyi hep beraber başarabiliriz. Ortaya çıkan tablo bir nevi karnemiz. Burada güçlü bir başarı var. Sizleri yürekten kutluyorum. Aynı kararlılıkla, aynı imanla devletimize sadakatle görevimizi yapmaya devam edeceğiz. Düzce halkının sokakta huzur içerisinde gezebilmesi noktasında devlet olarak biz üzerimize düşeni yapmaya devam edeceğiz ifadesini kullandık.